Herkese merhabalar dostlarım. Bugün beraber PUBG Mobile'ın uzun bir süre sonra yeni sezonda yeni bir oyundayız. Kimse yok. Tek başımıza gireceğiz. Sanhok gireceğim. Bakalım neler yapabileceğiz. İki kişilik değil de 4 vs 1 girelim. Bence daha güzel olur. Bakalım. Bu işten dolayı da eve kapandık zaten. Dışarıda çıkamıyorsanız. Ne yapalım? Biz de böyle oyunlara veriyoruz kendimizi. Her zamanki gibi. Simülatör oyunları keyifli. Her zaman geçiyor. Hadi bakalım. Kimse yok. Yapıp başlayabiliriz. Çok güzel. Direkt M4. Üstüne bir de AK bulmam. Gerçekten. Dikey. Dikey güzel oldu. Oh, uzatılmış da geldi. Sargımız. Güzel bir loot çıktı ya. Ama burada da AK var. Alo. Gelen giden yok. Şöyle yapalım. Biraz küp alayım. AK kullanamıyor. Botçuk. Mermi harcadım sana. Kar 98. Of. Oyun böyle botlar göndermeye devam.
Görsem sıkacağım. Yat aşağı. Alex. Yüksek ihtimal bot zaten ya. Oba. Ama bu bot değil sanırsam. Yakın mesafe olabilir. Değil bu. Çık yukarı. Şu açımdan çık yine. Of. Lan. Ne oluyor lan? Nasıl öldüm lan ben öyle? Hayır bunu saymam, bunu saymam, hayır bunu saymam. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dersem böyle işte. Ha, ampul gibi çıktık ortaya. Bing diye yandık böyle. Parasite altı eve gireceğiz. Ama benim paraşüt de güzel baba ya.
Hayır ya, olamaz. Nerede burada? Ay. Can bas, can bas. Abi 4 kişi bayılttım. Temiz. Abi 42 kişi kaldı. Al kaç. Al kaç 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 kaç.
Ya hadi lan oradan. Abi ya videoda da... Ya abi hilesin sen ya. Sait. Kaç oğlum. Kendini kurtar.
Run.
Dayı, dayı. Ya abi. Bu adam %2 milyon hile ya. Anasının nikahındaydı. Abi izleyeceğim ben bunu. Bak. İzleyelim bak. Ha, hiçbir şey toplam.
İzleyeceğim. <coughs> Net hile dediğim anda da basacağım bildirime. Ne yapıyor? Bu bir şeyler karıştırıyor. Harbi karıştırıyor. Kusura bakma birader ama sen anasının nikahındayken ben kalktım aşağı gittim. Senin direkt benim peşimde olma imkanın yok. Ki ben motora bindim. Ne yapalım? Hileye denk geliyoruz arkadaş. Daha yani ne güzel oynuyordum. Bu kadar yapacak bir şey yok. Neyse kankam, <laughs> bu videomuz böyleydi. Umarım beğenirsin. İnşallah eğlenceli geçmiştir. Evinde kal. Korun. Ve ellerini bol bol yıka. Dışarıya çıktığında elini yüzünü gayret göster. Sağlık her şeyden önemli. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.